Ya hadi gidelim artık. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum hanım.
Ya tamam, odadakileri hallettim. Şimdi burada Hafız'ın
Yok işte, yok artık, yok.
Dur bir bakayım yahu.
Hadi karıcığım, gözünü seveyim gidelim ya.
O kocamışlar var ya, o kocamışlar. O Rus'tan ayrıldı.
Tamam.
Bak ben ona ne yapıyorum.
Hadi.
Hey! Ne? İyi misin? Ha, iyi misin?
Ne yapıyorsun ya? Ya sen beni mi takip ediyorsun?
Ben seni kurtarmaya geldim.
Keşke bir sorsaydın ya, kurtarılmak istiyor musun diye.
Suyun içindeydin. Sen ne yap? Sen belli ki birilerinden kaçıyorsun. Kimden kaçıyorsun?
Evet. Evet kaçıyorum. Herkesten kaçıyorum. Kötü insanlardan kaçıyorum, tamam mı? Allah Allah ya. Sanki gel kurtar dedik.
Seni kurtaran da kabahat.
Ben ne yapacağım ya, böyle ıslandım yarım saat.
Ne demek ne yapacağım? Odana gideceksin, kurulanacaksın.
Ne çok biliyorsun ya. Ben sanki keyfimden böyle burada bekliyorum. Oda kartım blok olmuş, odaya giremiyorum.
<laughs> Şöyle sana iki seçenek sunabilirim ama ilkini sunmayacağım. O yüzden ikincisi şu. Benimle gelirsin odama.
Hı.
Sana kuru eşya veririm, ısınırsın. Ha?
Öyle mi?
Öyle.
Yok istemez. Duymak bile istemiyorum diğer seçeneğini.
Gerçekten. Sen yani seni kurtarmaya çalışıyorum, kabul yok. Sana yardım etmeye çalışıyorum, kabul yok. Kendi başının çaresine bakarsın. Ben gidiyorum.
Çok soğuk. İyi tamam. Tamam bak geleceğim. Ama soğuk olduğu için geliyorum. Üşüyorum çünkü ama bak soru sormak falan yok.
Hadi.
Uf, çok soğuk.
Gel. Sana bir havlu verelim.
Hı hı.
Yukarıda.
Hı.
Evet.
Bir de bir çorap alabilir miyim? Biraz üşüdüm de.
Çorap, tamam. Şöyle çorap. İstersen içeride duş da alabilirsin.
Yok ya, gerek yok, sağ ol.
Peki, o zaman ben eşyalarımı alıp çıkıyorum. Tamam o zaman, çıkıyorum.
Hı hı.
Tamam. Aç mısın? Bir şeyler söyleyeceğim.
Yo. Yani teşekkür ederim. Aç değilim ama zaten sen de yiyemezsin. Çünkü mutfak kapalıymış.
Ya dert değil, otel benim.
<laughs> Özür dilerim. Komiksin. Bak şu karşıdaki adalar da benim. Ciddisin.
Yani çok şey kaçırıyorsun. Şefin spesiyeli. Bak paylaşabiliriz.
Öyledir. Afiyet olsun sana ama ben aç değilim.
Bence yesen iyi olur.
İyi madem, yani bir tadına bakayım.
Güzel.
O kadar koydun sonuçta.
Bu ne acaba? Sarma mı?
Spring roll. Çin mutfağı. Hiç denemedin mi?
Yok canım, denemez olur muyum? Sonuçta Anadolu mutfağının vazgeçilmez bir yemeği değil mi? Yani yedim.
Ay, sakin. Sadece bir soruydu. Nasıl?
Güzel.
Gel sosuyla dene.
Yani güzel. Ama bir dolma olamaz tabii yani. Bir şey soracağım.
Sor.
Sen bu oteli alacak parayı nasıl kazandın? Yoksa baban sağ olsun mu diyelim?
Yok. Onu hiçbir şey için demem.
O zaman turizmcisin. İşini kurabil diye de cebine biraz sermaye koydular. Hı?
Turizmci olduğumu nereden çıkardın?
Otel benim dedin ya az önce.
Şöyle, ara ara Türkiye'ye geliyorum. O yüzden bir yerde kalmak için burayı aldım.
Wow. Yani insan kalabilmek için niye otel satın alır ki?
Neden olmasın?
Ciddisin.
Hı hı.
Yani tamam, sen gittiğin şehirlerde kalabilmek için otel satın alıyorsun, öyle mi? Peki senin evin nerede?
Ya hiçbir yerde ya her yerde. Yani ya orada ya burada gibi yaşıyorum.
Ben kök salmak isterdim.
Ben istemem. Altı üstü şehir bunlar. Yani geçip gidiyorum.
Ama ya oradaki şehirdeki insanları çok seversen?
Yine de istemem.
Ya çok seversen?
Neyse, sen kimsin, nesin, iş güç, ne yapıyorsun?
Aşağıda konuştuk, soru sorma hakkın yok yani.
Tamam da kuralları sen bozdun. 3 soru sordun, o yüzden ben şimdi sana 3 soru soracağım.
Tamam yani sonuçta zenginler her zaman kazanır diye boşuna dememişler.
Evet.
Çok doğru bir laf gerçekten. Tamam. Şu anda geçici işlerde çalışıyorum.
Hı.
Güzel de kazanıyorum. Güzel. Ama daha bir otel satın alamadım.
Peki aşağıdakiler? Ailen miydi?
Tamam yani soru sorma hakkım bitti. Arıza düzelmiş midir? Bir bakabilir misin?
Bakalım.
Selçuk Bey, şu hani arıza vardı ya oda kartıyla. Evet. Ha, tamam. Tamam, teşekkürler. Çözülmüş, özgürsün.
Ah, tamam. Bu arada yani teşekkür ederim her şey için. Ben bunları da kuru temizlemeye bırakırım.
Ne o, gerek yok, kalsın. Baktıkça beni hatırlarsın.
Ya yani gerçekten sabır ya.
Şey bu arada adın neydi?